Herkese selamlar. Xbox'ın oyunları maalesef bitti. Yani bitti derken Game Pass e, üyeliğim biraz aks-, askıya alındı. O yüzden Epic Games oyunlarımızla kaldığımız yerden bir süre devam edeceğiz. Bu oyun e, Scrapnaut, hatırlarsanız biraz videosunu çekmiştik. İki tane kadar videosu vardı. Şimdi bu da üçüncü videosu. Serimize e, devam edelim. Şimdi bize diyor ki Rusty ile konuş diyor. Rusty de galiba şu tarafta. Yani e, var mı pusula? Pusula yok ama tahminim e, şöyle olsa yok, pusula varmış. Tamam, kırmızı yön. North West'e gidecekmişiz. Doğru mu gidiyoruz acaba? Şurada bir şey var. Burada mantar. Oo, mantar çok lazım bize. Açlıktan ölüyorduk vallahi. Açlıktan ölüyorduk. Ben haritanın neresindeyim? Şu, şu ben miyim acaba? Yoksa şu muyum ben? Ha, oyuncu buymuş, tamam. Geçerli hedef de buymuş. Tamam, doğru. O zaman doğru gidiyorum. Tamam, şu dağın yamacındayım. Sol tarafa doğru gitmeye devam edeceğim. Biz niye bu kadar uzaktaymışız? Ya da Rusty neden bizden bu kadar uzakta? Şurada bir barınak gibi bir yer var. Acaba girsek mi içeriye? Nereden giriliyor? Tabii, ha, ışınlayıcı. Buraya biz girmiştik zaten. Yo, buraya girmiştik biz. Yalnız baya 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 hasar alıyoruz. Şu an canım da azalmış. Ee, yemeğim var gerçi. Şunu yesem. Bakayım yemek durumum ne? Yiyebilirim. Heh, tencereyle mi geziyorum? Abi inanmıyorum. Elimde tencereyle geziyorum. Başka da yemeğim yok. Maalesef. Ee, hızlıca devam ediyoruz. Mantar. Biliyorsunuz bir kere mantar bulamadık diye ölmüştük. Umarım aynı sorunla tekrar karşılaşmam. Geldik mi Rusty'ye? Gelmişiz. Bakalım Rusty bize yeni nasıl görev verecek? Aa, şurada bu arada silah masası, çalışma masası vesaire bir sürü şey var. Belli ki bir şeyler üreti-, üreteceğiz. Evet Rusty, konuş bakalım. Seni yeniden görmek güzel. Boşluk. Planın nedir? Boşluk. Asıl amacımız tüm filtreleri aktif etmek. Ama hadi temelden başlayalım. Filtreleri aktif hale getirdiğimiz zaman bu yerde yürüdüğümüz yerlerdeki oksijen, e, seviyesi düzeliyordu. Normal şartlarda yerde yürüyemiyoruz. İlla ki böyle yüksek şeylerde, e, bina tepelerinde, işte ne bileyim, e, yüksek yerlerde yürümemiz gerekiyor. Çünkü yerde zehir var. E, Şimdi bizim onları temizlememiz lazım. Bu biyomda iki araştırma istasyonu bulunuyormuş. Ee, eğer onlara güç verirsem oksijen filtrelerini ve diğer bölgelerin tam konumlarını bulabilirmişim. Yani biyomlar var, çeşitli bölgeler var. Bu bölgelerin hepsinin oksijenini temizlemeye çalışacağız. Ve doğal olarak da hepsinin enerji kaynağını bulacağız. Geminin yakınlarında bir sığınak var. Gemimin, yani benim geminin yakınında bir sığınak varmış. Onu, yak-, onu biraz araştıracakmışım. Kullanılabilir bir şeyler bulacakmışız falan filan. Görev güncellen diyor. Bakayım işaretliyor mu? İşaretlemiş. Ama burası pek de benim geminin olduğu yere benzemiyor. Şu sandıkları kullanabiliyor muyum acaba? Yok, kullanamıyoruz. Bomboş. Sandık değil de şurada bir yemek memek bir şey yapaydık. İyiydi aslında. Ha bak, böyle de girip çıkıyormuşum yukarıya. Şurada da mantar var. Keşke iki üç tane alsaydım. Evet, şimdi ee, şu istikamete gideceğiz çapraz. O sırada gözümüzü dört açalım. Üretim için bir şeyler bulmam gerekiyor mu bilmiyorum. Bir baksa mıydık? Aslında bir bakalım. Ee, günlük harita. <laughs> Kızım niye o kadar sıkıyorsun kolumu ya? Parçalayacak gibi. Bu neler yapılabileceğini gösteriyor da crafting'i göstermiyor. Bunları atarak yemek pişir diyor. Bunu yaparak elektrik üret, bunları çalıştır diyor. Bunlarla erit diyor ve oksijen işte üret diyor. Ama bu tarif kitabı. Crafting meselesi nasıl oluyor? Günlük harita. Crafting'i başka bir türlü yapıyoruz galiba. Hatırlayamadım şimdi ya. Dur bakayım. Ayarlardan. Sola çevir, sağ, envanter, yardım. İnşaat modu tapmış ha. Ha, buraya inşaat yapamıyoruz ama. Tamam, bizim şeyimize gitmemiz gerekiyor. Yaşadığımız yere. Oo, ağaç. Yaş Yeni alan keşfedildi. Yeni alan barınakmış. Nerede barınak? Aa, burası. Barınağı keşfettik. Oo, süper. Süper. Yetenek kitabı var. Yemek var. Konserve yiyecek. Süper. Elektrik hurdası. Hurda. Daha çok hurda. Daha da çok hurda.
Yine hurda ve sandık. Sandıkta yemek var, domates var, her şey var. Nasıl yaparız? Bu mantarları birleştiririz. Bunu da birleştiremiyormuşuz. Niye birleştiremiyoruz? Şu hurdaları da birleştir. Hurdaları birleştiriyoruz. Mantarı niye birleştiremiyoruz? Şöyle yapsam. on beş, ha maksimum on üç tane oluyor. E ne yapalım? Sağlık olsun. Pil aldım. Görevim güncellenmiş. Yine mi Rusty ile konuşacağım? Rusty'cim yani ama ayıp olmuyor mu sence de? Gel git gel git. Resmen kuryecilik yapıyoruz ya. Bu arada bizim üssümüz, e, ne taraftaydı? Oraya bir gidip aslında bir şeyler craft edebiliriz. Bizim üssümüz nerede? Bir dakika, burada inşaat yapamıyoruz. Şurada mıydı? Dünya haritası. Işınlayıcı aktif. Ha, yapı bölgesi burasıymış. Tamam, yapı bölgesi orasıymış. Sadece o zaman oraya yapıları dikebiliyoruz. Şunu hızlı götürmenin yolu yok mu? Ha, şuradan çıkabiliyorum. Bakın bunlar da hep hurda. Aşağıda bir sürü hurda var. Hurda çok. Hurda eksimiz yok. Evet Rusty, bir pil buldum. Bu yeterli olmalı. Bence yeterlidir. İlk istasyon çok uzakta değil. Haritada işaretledim. Ayrıca ekipmanlarına daha fazla zaman ayırmalısın. Orası tehlikeli bir bölge. Peki Rusty'cim. Ekipmanlarıma daha çok zaman ayırırım. Zaman ayırmak ne demekse. Şurada bir silah masasına bir girelim. Öncelikle şöyle güzel bir silah yapalım biz. Mesela ağır sopa. Yani bu sopa tamam on beş demeç vuruyor ama bak bu daha çok vuruyor. on yedi vuruyor bu. Bizde ne sopası var? Bizde sopa var. Ne vuruyor bu sopa? on beş vuruyor. Tamam. Şimdi balyoz var. Balyoz yirmi vuruyormuş balyoz. Ama balyoz için demire ihtiyacım var ve demir daha eritmedik. Ee, hurda gürz diye bir şey var. yirmi iki vuruyormuş. Evet, bizim demire ihtiyacımız var. Yani demiri eritmemiz gerekiyor. O yüzden demiri eritmemiz için de tabii ki üstümüze gitmemiz gerekiyor. Şimdi silahlarını dedi ki iyi yap dedi. Silahlarını. Gidelim o zaman bizim mekana bir kolaçan edelim bakalım. Orada biraz silahlarımızı geliştiririz. Mantar alamıyoruz. Kömür var, kömür var. Neredeydi bu mekanımız? Ee, ışınlayıcı, mağara, yapı bölgesi. Yapı bölgesini niye bu kadar dandik bir yere koymuşsunuz? Tamam neyse, yapı bölgesi. Hızlıca giderim ben ya. Elimizde kutu. Bu ne kutusu bilmiyorum. Aa, altın. Bana çok miktarda demir lazım aslında. Çünkü muhtemelen tabii bak bunlar bakır, taş.
Altın. Aa, demir yok lan. Demir yer altında falan mı acaba? Evet. Üretim bölgesine girdik. Burası bizim kuyumuz. Kuyudan buraya su akıtma tesisi falan öyle şeyler yapacağız. Çalışma masasında ne yapıyoruz? Kova, demir, balta vesaire vesaire yapıyormuşuz. Ee, üretim yerine de aa, bize tahta lazımdı. Şimdi hatırladım ben. Bize çok fazla tahta lazım. Burada yemek pişiriyoruz. Niye bunu yemiyor? Eksi otuz açlık. Bu ne? Konserve. Niye bunları pay şey yapmış? Oo, neredeyse doyduk. Tamam. Şimdi yemeğimiz de oluyor. Tahta çadırımız da var. Ama bizim buraya bir güzel bir üst gibi bir şey yapmamız lazım. Aslında güzel bir üst gibi değil. Buraya bizim silah üretebileceğimiz bir alan da oluşturmamız lazım. Bakın burada mesela sadece çalışma masamız var. Ah, silah masası. Tamam, silah masamızı da oluşturalım. Ee, başka ne masası oluşturabiliyormuşuz? Silah dedik. Zırh masası. Tabii zırhımız yok bizim. Başka ne masası oluşturuyormuşuz? Zırh, simya masası. Bu yani bilmiyorum simya masası olayını. Şimdi bizim öncelikle demiri eritmemiz gerekiyor. Demiri eritmek için tabii ki demir eritmek için bir şeye ihtiyacımız var değil mi? Demir eritme aletine ihtiyacımız var. Nasıl bir şey olabilir o? Elektrikli nesne çalıştırıyor. Acaba o da çalışma masasından üretiliyor olabilir mi? Yok. Peki buradan üretiliyor olabilir mi? Mesela bu sulama makinesi, e, plazma turret, turret dikiyormuşuz. Elektrik fırını, ham maddeleri burada eritebilirsiniz diyor. E, pil enerjini burada depolayabilirsin. E, bir de yel değirmeni varmış. Yel değirmeni için acayip bir şey istiyor. O ne acaba ya? Allah Allah. O ne, ne ola ki o? Acayip bir tipi var. Şununla alakası olabilir mi? Yo. Onunla da bir alakası yok. Burada üretiliyor olabilir mi? Evet, şu küçük jeneratör. Jeneratöre ihtiyaç var. Üretebiliyoruz. Niye üretemiyoruz? Niye grisin sen? Çok mu uzaktayım? Yo, bence üretti. O üretmiş, evet. Tamam. Ee, o zaman onu ürettiysen muhtemelen bu ne?
Ee, şuradan pil. Elektrikli fırın. Elektrik fırını için ihtiyacımız yokmuş ki. Elektrikli fırın. Koy bakayım şu fırını şuraya. Evet, tabii ki bunun elektriği yok. Elektriği de ha yel değirmeni enerji üretir. Tamam. Süper. Ama buradan buna kablo çekmem lazım galiba. Öyle düşünüyorum. Yoksa nasıl olacak? Nasıl kablo çekeceğiz tabii. Onu da bir öğrenmek lazım. Şimdi bunu buna bağlamam lazım. Hmm, yel değirmeni. Acaba yel, de yel değirmeni ne işe yarıyor? Şimdi elektrik üretiyor. Okey. Ama bu fırına nasıl elektrik verecek? Çok güzel, mantıklı bir soru sordum. Burada bir şey yok. Enerji üretmeni sağlar. Enerjini burada depolayabilirsin. Şimdi enerjiyi depolayabilirsin dedi. Orada bir tane kristal veriyor bir de. Elektrikli fırın. Sulama aleti. Şu ne? Kovucu. Baskın anında düşmanlar daha yavaş olur. Üst ışınlayıcı. Oo, bizim üstümüze baskın oluyormuş arkadaşlar. Bu iş çok kötü. Ağır taret. Bakır taret. Demir taret. Neyse biz çadırımıza girip uyuyalım. Evet güzel. Ertesi günü oldu. Day dört. Ben hala bunu buna nasıl bağlayacağımı tabii ki çözemedim. Çözebileni buradan şimdiden tebrik ederim. Şöyle bir bakalım, mavi çip. Çipleri de yapabiliyoruz aslında. Ama bana kristal lazım. Bu kristaller bir yerlerde çok fazla toplanıyordu da. Ben çözemedim nereden toplanıyor. Boş tank. Burada bir şey yapamıyoruz. Silah, zırh. Zırhta ne yapıyoruz? Kıyafet yapıyoruz. Pantolon ve mont varmış. Benim pantolon ve montum var mı? Pantolon ve ayakkabı var. Burada da oksijen ve can iksiri yapılıyormuş. Burada da bu yapılıyor ama demiri eritmem için buraya elektrik vermem lazım. Allah Allah. Yani şuradan şuraya kablo çekemiyorum ya, çok enteresan. Evet, e, kristale ihtiyacımız var elektriği üretebilmek için. Kristal de galiba mağaralarda vardı. Üstümdeki durum ne şu an? Çok mu dolu inventörüm? Bayağı dolu hakikaten. E, şu çorbayı ben bir içeyim. Tamam. E, şu kazana yemek atayım biraz. Yanlış eşya. sekiz numarayı atacağız.
Bütün mantarları pişirelim. Bir sürü yemeğimiz olsun. Dışarıda çok rahat ederiz. Şimdi biz böyle bir e, kristal avına çıkalım. Şöyle güzel güzel bir sürü kristal bulalım. Hemen buraya gelelim. Ondan sonra da şu pili buraya taktık mı çat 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 elektriği yapmış olacağız. Şimdi bu yemek bir aldık. Bu da yemek iki. Şimdi yemek ikiyi pişirdikten sonra hemen elmaları atacağız. Bu arada değişik yemek tariflerimiz de var aslında. Bakın burada pişirmek. Tık tık tık. Görüyor musunuz? Üçer tane atıyorsunuz ve yemek pişiyor. Birkaç çeşit malzeme de katabiliyormuşuz. Tatlandırmak için herhalde. Neyse şu bir pişsin de. Sonra da elmaları atarız içine. Bu mantar çorbası oldu. Basit mantar çorbası. Acaba etli bir şeyler yapabiliyor muyuz? Böyle yahniler, kebaplar falan böyle. Güzel güzel şeyler. Pişti mi? Piş, piş, pişti. Ama alamıyor. Aldım. Aldım. Şimdi e, elma çorbası yapıyorum. Bunu aldık. Güzel. Bunlar bana şimdi yolda çok lazım olacaklar. O yüzden bu kadar alıyorum. Geriye kalan yerleri de kristal. Mümkün olduğu kadar kristal toplarız. Hurda. Evet, iki tane, üç tane daha hurda alabilirmişim buraya. Bal kabağı tohumumuz var. Bak tohumu buraya aslında dikebilirim. Hemen tohumu da şuraya dikelim aslında. Evet, çok güzel. Bakın burada bal kabağı tarımdan da bir sürü aslında şey çıkardık. Onları da yemeğe çevirebiliriz. Evet, burayı da boşalttık. Kömür, kömürümüz var. Ağır sopamız gitmiş, gitmek üzere. Ha, bu da sopaymış. Bu ağır sopaymış. Bakın bunu böyle kullanabiliriz. Biz niye sopa craft etmişiz ki? Saçma olmuş. Ağır sopa varken sopa craft edilir mi arkadaş? Evet, hemen yeni yemeğimizi de alıyoruz. Bakın burası su istiyor şimdi. Suyu hatırlarsanız yedi numaradan şöyle alıp buraya atıyorduk. Şimdi ağır sopamızla, aslında arı ağır değil de önce hafif sopamızla gidelim. Sonra ağır sopamızla gideriz. Burada bir yerde bir maden vardı. Bakın şurada mağara, tamam. O mağaradan e, biz şey yapacağız. Şu an güneye çevirdim galiba haritayı. Biz şuraya, bu harita sürekli dönüyor mu? Benim kuzeye gitmem lazım. Kuzeyde şurası oluyor. Yanlış yöne gidiyormuşum. Güneye gidiyormuşum ben. Tamam, şimdi kuzeye doğru gidiyoruz. Bakın burada bir sürü demir var. Bunların hepsini eriteceğiz. Bir sürü demir eriteceğiz. Çünkü çok demire ve çok kristale ihtiyacımız var.
Aslında ben önce e, mekanımın dışındaki kaynakları bitirme taraftarıyım. Çünkü mekanın içindeki kaynakları bitirirsek sonra dışarıda kaynak aramak zorunda kalıyoruz. Daha hala gelemedik mi ya? Ne mağaraymış o öyle? Şurada bir yerde olması lazım. Hatta birazcık daha aşağıda bile olabilir. Şu mağara mı? Evet, mağaraymış. Umarım kristaller buradadır. Bakıyorum, kristal ol lütfen. Evet, kristalmiş. Şöyle iki numarayla bunu toplu... Ha, vuracağız. Ya işte öyle iki hafta üç hafta artık kaç gün uzak kaldıysak hemen unutuyoruz oyunu. Güzel. iki kristal, taş. Taş. Oo, kristal güzel. Bu ne? Bakır. İnventorim var mı? Aslında biraz inventory var. Buraya gelmişken biz burayı bayağı lootlayabiliriz. Bu da size Astroneer'i hatırlattı mı? Astroneer'de de böyle yerin altına iniyorduk bir şeyleri toplayabilmek için hep. Burada da demek ki malzeme toplayabilmek için yer altına inmemiz şart gibi gözüküyor. Taşları almıyorum artık. Aa, mantar. Evet, şimdi şimdilik bu bize yeter bu kristal. Çünkü acele edip hemen şeyi dikmek istiyorum ben. Elektrik tesisatını ki e, demiri eritip daha iyi silahlara ve zırhlara geçeyim. Daha iyi bir zırhımızı silahımızı yapıp hızlıca görevimize devam ederiz. Şimdi ışınlayıcı burada. Daha ışınlayıcıyı bile kullanamadık ki. Işınlayıcıyı açacağız daha. Nerede bu yapı bölgesi? Hemen sağ tarafta. Aslında bu mağara bayağı yakınmış bana. Allah Allah. Biz bunu öldürüyoruz. Bu tekrar tekrar çıkıyor. Neyse, hurdaya ihtiyacım var zaten. Biraz geçmişiz. Şöyle aşağı tarafta bir yerdeymiş. Evet, burası. Şimdi bir tane pil artık craft edebiliyorum. Ama pili craft etmeden önce şöyle biraz yemek yiyeyim. Oo, bakın bu ne kadar çok. Domates çorbasını gördünüz mü? Şuradan biraz havuç toplayayım. Bu havuçları pıt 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 hemen pişirelim. Tamam. Şimdi bir tane pil üreteceğiz buraya. Pili nerede üretiyoruz? Burada mı üretiyoruz? Yok, hayır. Pili de burada üretiyoruz. Şöyle bir tane pil. Aha da şuraya. Hatta şöyle koyalım. İşte budur arkadaşlar. Derererem. Artık elektriğimiz var. Bundan bir tane daha yaparsak tabii ki daha çok elektriğimiz olacak. Bakalım yapabiliyor muyuz? Umarım yapabiliyoruzdur.
Bakıyoruz, yapamıyoruz. Bunun için bize şu e, aletten lazımmış. O alet bakalım ne yap, nerede, ne kadar şey alıyordu, malzeme alıyordu. Jeneratör. Ha, bakın görüyor musunuz? Hurda ve electrical hurda ne kadar çok lazım. Şöyle bir tane daha jeneratör üret bakayım o eşyayı. Tamam, gerçi şu an elektriğimiz var. Şimdi fırına fırına demir atacağız. Bunu test etmek için önce şuradan bir demir alalım. En büyük de demir şeyini aldım, taşını. Evet. Ha, üstünden geçince de topluyordu, doğru ya. Tamam. Şimdi nerede demir? dokuz numarada. At abi içine. Oo, tek tek atıyoruz. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tek tek atıyoruz. O zaman bizim bir sürü fırına ihtiyacımız olacak. Evet, o zaman demirleri üretelim. Eşyalarımızı hazırlayalım. Ondan sonra da Vın Turizm savaşa gidelim. O da bir sonraki video olsun. Bugün ne yaptık şimdi? Ee, Rusty ile konuştuk. Demir üretmeyi öğrendik. Allah'ım, bir tane bir tane üretiyor ya. Bir tane bir tane demir mi üretilir oğlum? Ee, güz mü yapsak? yirmi iki vuruyor. Ağır balyoz yirmi dört vuruyormuş. Bence gelin biz güz yapalım. Kafasına kafasına vururuz adamın. Ağır balyoz da aslında yapabiliyorken. Ha, bakın burada baltalar da varmış. Şöyle bir aşağı kata insem. Şurada kılıç var, bıçakmış. Kılıç var, bıçakmış. Ağır balta, tek elli silah. Başka da hiçbir bilgi yok. yirmi dört vuruyor bu. Bu sopa kaç vuruyor? Oo, sopanın neredeyse iki katı vuruyor. Biz bir tane daha demir lazım bize. Bir demirimiz daha geldi. Silah masasından e, hurda güz ağır balyozu üret bakayım koçum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var ama. Bu ağır balyoz kırılırsa yandık. Evet. Öyle bir sıkıntımız var. Maalesef. Ee, onu ağır da, şey zor zamanlar için kullanabiliriz aslında. Bir de gelin zırhlara bakalım. Zırhlarda neler yapabiliyormuşuz? Bir tane deri kıyafet yapabiliyormuşuz. Derimiz varmış zaten ama ihtiyacımız var mı? Var. Üstümüz zaten çıplakmış. Biz niye çıplak geziyoruz be kardeşim? Şunu üret. Evet artık. Nerede lan? Deri bot. Niye deri bot ürettin? Niye deri bot ürettin? Şunu üreteceksin. Ha, onu üretecek de yer yok. Inventory'de. Şunu atsam. Nasıl atacağız bunu? Bırak. Tamam.
Ben yanlış bir şey üretmiş olabilirim. Vallahi yanlış bir şey üretmişim. Bu deriyi de <laughs> bu deriyi de yırtıp parçalayamıyoruz. Ah ah, Long Dark'ı özledik mi? Ben şu an özledim açıkçası. Ha, böl varmış, bir saniye. Böl varsa hızlı hareket, birleştir, kullan yokmuş. Kullan desem. Kaç bu armor? iki. Bunun dört. Dörtlüyü kullan. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda hızlıca kombata geçiyoruz. Hiç zırhla ilgilenmeyeceğim. Hemen silahımızı alıp koşturarak mekana gideceğim. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.